Şeyh Mahmud Berzenci kimi kaynaklara göre 1878, kimi kaynaklara göre de 1881 yılında Süleymaniye'de doğdu. Babası Şeyh Kak Said, dedesi ise mezarı Süleymaniye'de ziyaretgah olan Şeyh Kak Seyid Ahmed Berzenci'dir. Berzenciler Kadiri şeyhleridirler. Aile şeceresi sırasıyla Şeyh Said, Şeyh Kake Ehmedi, Şeyh Marife Nodyo, Şeyh Esa, Baba Ali Hemedani'dir. 1385 yılında ölmüş olan Seyyid Ali Hemedani'nin iki oğlu Seyyid Musa ve Seyyid İsa'nın Şehrezor'dan Berzence köyüne yerleşmeleriyle Berzenciler olarak bilinmişlerdir. Kürtçe, Arapça, Türkçe ve Farsçayı çok iyi konuşan, ayrıca şiirleri de bulunan Şeyh Mahmud Kadiri tarikatının bir mensubudur. Sultan Abdülhamid'in davet etmesi üzerine 1901 yılında İstanbul gitmiştir. Bir süre İstanbul'da kalarak bilgi ve yeteneklerini geliştirerek Kürdistan'da sözü geçen biri olmuştur. Öğrenimini Süleymaniye'de tamamlayan Şeyh Mahmud Berzenci siyasi ve idari işlerde babası Şeyh Said Berzenci'ye yardımcı olur. Osmanlı İmparatorluğu'nun 1908 yılında isyan eden babası Şeyh Said, amcası Şeyh Ehmed ve 50 adamını 1913 yılında yakalayarak öldürmesinden sonra babasının yerine geçmiştir. Aynı isyana katılan Şeyh, bölgedeki aşiretlerin ayaklanacaklarını bildirmeleri üzerine serbest bırakılmıştır. Berzenci 1932 yılına kadar İngiliz ve Arap saldırılarına karşı mücadele eder ve direnerek savaşır. 13 Mayıs 1932'de İngilizlere teslim olmak zorunda kalır. 9 Ekim 1956 yılında Bağdat'ta hastanede iken vefat eder. Süleymaniye'de Büyük Cami'ye getirilen cenazesi, dedesi Şeyh Kake Ehmedi'nin yanına defnedilir.
Şeyh Said Berzenci, henüz Osmanlı egemenliğinin son bulmadığı ve İttihatçıların başta olduğu 1908 yılında isyan eder. Bu isyan İttihatçılar tarafından bastırılır. Bu isyanda Şeyh Said, Şeyh Mahmud, Şeyh Ehmed ve birçok yakın akrabası esir alınarak Musul'a sürgün edilirler. İttihatçılar bu yıllarda Berzenci ailesinin Kürdistan'daki etkisini bildikleri için tüm aileyi ortadan kaldırmayı düşünerek Şeyh Said, kardeşi Şeyh Ehmed ve 50'ye yakın adamını katleder. Olaylar Kürdistan'da duyulduktan sonra tepki giderek büyür. Kürt aşiretleri Şeyh Mahmud'un serbest bırakılmasını, aksi takdirde Musul'u basarak ölenlerin intikamını alacaklarını söyler. Bunun üzerine Şeyh Mahmud serbest bırakılır. Şeyh Mahmud Berzenci, Süleymaniye'ye döndükten sonra, 1918'de Kerkük'teki İngilizlerin başkomutanına ve Wilson'a bir mektup gönderir. Mektubunda, Kürdistan'da bağımsız bir hükümetin kurulmasına dair bir teminat verilmesini ister. Şeyh Mahmud'un Wilson'a gönderdiği mektubun ardından, Binbaşı Noel eşliğinde bir İngiliz heyeti Şeyh Mahmud ile görüşmek üzere Süleymaniye'ye gelir.
Görüşmeler sonucunda 1 Kasım 1918 günü Süleymaniye'nin Sera Kapısı'nda resmi bir törenle Şeyh Mahmud Berzenci'nin Irak'taki genel hükümdar tarafından Kürdistan yöneticisi olarak atandığı açıklanır. Şeyh Mahmud bu süreçte Paris Barış Konferansı'na gönderilmek üzere bir müzakere mektubu hazırlar, Reşit Kaban ve Seyit Ahmet Berzenci aracılığıyla Paris'e gönderir. İngiltere bu kararı 11 Kasım 1918 yılında resmi bir biçimde kabul eder. İngilizler Şeyh Berzenci'ye verdikleri sözden geri döner. 23 Mayıs 1919 tarihinde İngilizlere karşı isyan hareketi başlatılır. Bu ayaklanma ile İran ile Irak'taki Kürtlerin birleşerek Büyük Kürdistan'ın kurulmasını amaç edinir. Süleymaniye'de başlayan ayaklanma kısa sürede Kürdistan'ın birçok bölgesine yayılır. Şeyh Berzenci kuvvetleri Süleymaniye'ye bağlı Derbendi Baziyan'da konumlamışlardı. 17 Haziran'da İngiliz kuvvetleri tank ve toplarla Şeyh Mahmud kuvvetlerini kuşatarak bombardımana tutarlar. Berzenci bombardıman sonucu yaralanır ama ona rağmen mevzi aldığı büyük bir kayalık arkasında uzun süre çatışarak direnmeye çalışır. Ona rağmen Berzenci, İngiliz kuvvetlerine esir düşmekten kurtulamaz. İngiliz kuvvetleri 22 Temmuz 1919 tarihinde Süleymaniye merkezine girerek büyük zarar verirler. O günü Berzenci'nin oğlu Şeyh Latif Hefit kendi günlüğünde şu şekilde anlatır: İngilizler çatışma sonucu şehit düşen insanlarımızın bedenlerini gözlerimizin önünde benzin dökerek yakıyorlardı. Bu görüntüler karşısında duramadım ve müdahale etmek zorunda kaldım. Doğacak tepkiden korktukları için cesetleri yakmaktan vazgeçtiler, diyor. Daha sonra esir alınan Şeyh Mahmud Berzenci Bağdat'a götürülür. 25 Temmuz 1919 tarihinde kurulan askeri bir mahkemede Berzenci yargılanmaya başlanır. Berzenci mahkeme tarafından İngiltere'ye karşı isyan etmek ve kan akmasına sebep teşkil etmek, İngiltere bayrağını indirip yerine Kürdistan bayrağını dikmek suçlardan dolayı yargılanır. Mahkeme, Şeyh Mahmud Berzenci ve Şeyh Muhammed Herib için idam karar verirken, mahkemede hazır bulunmayan yardımcılarından Şeyh Mehmud Hane Hevrami için ömür boyu, Şeyh Mahmud Hani Kani Sanan için de 3 yıl ceza kesilir. Kürdistan'da eylemlerin devam etmesinden kaynaklı Berzenci'nin cezası, 10 yıl hapse ve Hindistan'a sürgüne çevrilir. Wilson, mahkemenin bu kararını tehlikeli bulup şunları ifade eder: Şeyh Mahmud'un hayatta kalması onun dostları için büyük bir umuttur. Düşmanları için de büyük bir tehlikedir. Şeyh Mahmud'un dostları onun döneceği ümidiyle eski tutumlarına devam edeceklerdir.
Düşmanları da döneceği korkusuyla rahat bir yaşam yaşayamayacaktır. Şeyh Mahmud hayatta olduğu sürece Kürdistan'da istikrar olmayacaktır diyor. 1921 ve 1922 yılları arasında İngilizler ile Türkler arasında Musul sorunu çıkar. Türkler Musul'un misaki milli sınırlarına dahil olması gerektiğini dile getirirken, İngilizler de Kürdistan'ı öne sürerek Musul üzerinde hak talep ederler. Bu ikircikli politikalar sonucu İngilizler Kürt hükümetini yeniden kurma girişiminde bulunurlar. Bunun için Şeyh Berzenci 1922 yılında İngilizler tarafından tekrar Kürdistan'a çağrılır. Bu sırada Kürt silahlı güçleri kırsal kesimlerde İngilizlere karşı mücadelelerini sürdürürler. Böylelikle Şeyh Mahmud Berzenci'nin kurmuş olduğu 1. Kürdistan hükümeti son bulur. Bu hükümet Kürdistan'da 1 Kasım 1918 ile 22 Temmuz 1919 tarihleri arasında hüküm sürer. 1 Kasım 1922'de Berzenci öncülüğünde kurulan Kürt hükümeti İngiliz sömürgeciliğinin istemleri doğrultusunda hareket etmediği için İngiliz güçleri Kürt hükümetine karşı oldukça kanlı ve vahşi bir savaş başlattı. İngiliz uçakları Kürt şehir ve köylerini bombardımana tutarak binlerce sivil insanın katledilmesine sebep oldular. Bu dönemde Kürtlere öncülük eden Şeyh Mahmud Berzenci, Simkoye Şikaki ve Mirza Taha Nehri'diler. Kürt komutanlardan Mirza Taha, İngilizler tarafından kandırılarak Türklerin eline geçmiş olan Revanduz'e saldırılır. Bu saldırıda birçok Kürt insanı katledilir, sonunda saldırı başarısızlıkla sonuçlanır. İngilizler bölgede Türklere güç getirmediklerini ve Berzenci'yi de kandırıp onlara karşı savaştıramayacağını anladığında Kürtlere karşı farklı bir planlama içine girdi. İngiliz Yüksek Komiserliği bir bildiri hazırlar. Bu bildiride şunlara yer verilir: İngiliz ve Irak hükümetleri Irak sınırları içinde yaşayan Kürtlerin bu sınırlar içinde bir devlet kurma haklarını tanımaktadır. Umut edilir ki çeşitli Kürt unsurlar en kısa zamanda aralarında anlaşmaya vararak söz konusu hükümete verecekleri biçimi, otoritesinin neleri kapsayacağını bildirmeleri ve İngiliz ve Irak hükümetleriyle ekonomik ve siyasi ilişkilerini tartışmak üzere yetkili delegeleri göndermelerini beklemekteyiz. Buna rağmen Şeyh Mahmud Berzenci kandırılamadı. 1923'te Lozan Antlaşması'nın ilk sonuçlarının belirlenmesiyle birlikte Kürdistan'ın birçok bölgesinde kıyımlar baş gösterdi. Şeyh Berzenci, İngiliz ve Irak yönetiminin vaatlerinde samimi olmadıklarını görünce büyük ve genel bir ayaklanma hazırlığı yapmaya başladı. 30 Ocak 1923 tarihinde Güney Kürdistan Kralı adına Şeyh Mahmud Berzenci Tebriz'deki Sovyet konsolosluğuna bir mektup gönderir. Mektupta, Kürt halkı İngiltere'den hak talebinde bulunmuştur.
Fakat onlar oldukça vahşi bir biçimde top, uçak ve süvarileriyle halkıma saldırıyor. Birçok yerleşim birimimizi talan etti. Bizim için netleşen bir şey var ki o da Sovyet devleti dışında bize yardım edecek hiç kimsenin bulunmadığıdır. Onun için de sizden hükümetimizi tanımanızı istiyoruz, yine düşmanı korkutmak için silaha ihtiyacımız vardır, deniliyordu. Bu gelişmelerden haberdar olan İngiliz yönetimi ve askeri kuvvetleri Bağdat'ta bir araya gelerek 21 Şubat 1923'te Şeyh Mahmud hükümetine şu ultimatomu gönderir: ya tüm idari konseyinle Bağdat'a gelip durumu izah edeceksin ya da görevden alınacaksın. Berzenci İngilizlerin bu ultimatomuna kulak vermedi, aynı zamanda Revanduz'daki Türk güçleriyle de ilişki kurmaya başladı. Bunun üzerine İngilizler savaş uçaklarıyla Süleymaniye'yi bombalamaya başladılar. Şeyh Mahmud Serdeşt yakınlarında bir mağaraya yerleşip 8 Mart'ta Bangihek adlı bir gazete çıkarıp ilk sayısını, Cihad çağrısına ayırır. Salih Zeki komutasında Kürt Ulusal Ordusu'yla kıyam hazırlığını sürdürür. İngilizler Kürt ve Türk güçleriyle kendilerine karşı ittifak yapmasınlar diye ordusunu alıp Koysancak ve Revanduz'a doğru yola çıkar. Revanduz'daki Türk kuvvetlerin başında bulunan Ali Şefik, 22 Nisan 1923 tarihinde kendi güçlerini çekerek Berzenci'yi yalnız başına bırakır. İngiliz, Arap ve bazı Kürt işbirlikçileri Berzenci'ye karşı çetin bir savaş verirler. Bu savaşta Berzenci güçleri kırılır. Revanduz düştükten sonra 16 Mayıs 1923 tarihinde İngiliz güçleri Süleymaniye'ye girerler. 17 Haziran günü İngiliz yönetimi Süleymaniye'den çekilme kararı alır. Bunun üzerine 11 Temmuz 1923'te Şeyh Mahmud tekrar Süleymaniye'ye döner. 22 Temmuz 1923 tarihinde Lozan Antlaşması'yla Kürtlerin bağımsız devlet kurma hakkı ellerinden alındı. Bu karardan 3 yıl önce Sevr Antlaşması'nda Türk ve Kürtlerin de temsilcileri olduğu toplantıda Kürtlerin diğer uluslar gibi kendi kaderlerinin tayin hakkı kararı unutuldu. İngiliz yönetimi, Şeyh Berzenci'yi silahlı kuvvetlerin izni olmaksızın asker toplamak, kanunsuz vergi toplamak, ülkenin düşmanlarıyla ilişki kurmakla suçlayarak, 20 Mayıs 1924'te, 5 güne kadar teslim olmaması durumunda kentin yeniden bombalanacağını bildirir. Şeyh'in teslim olmaması üzerine 27 ve 28 Mayıs'ta İngiliz Hava Kuvvetleri Süleymaniye'yi bombalar. Bombardımanın şiddeti sonucu şehrin neredeyse 3'te 2'si yıkılır. Berzenci bombardıman sonucu kendi kuvvetlerini Süleymaniye'nin Kelaçolan ilçesine, oradan da İran'a çeker. 1924 Haziran'ı sonlarına doğru Berzenci askeri güçleri dört koldan Süleymaniye'ye gönderir. Ekim 1924 yılında Berzenci tekrar Süleymaniye'ye döner.
Mücadelesini tekrardan yükseltmek için direnişi güçlendirmeye çalışır. Bundan kaynaklı o güne kadar İngilizlerle birlikte hareket eden tüm işbirlikçi Kürtlere af kararı çıkarır ve Kürt halkına karşı işlenen suçlardan pişman olan herkes Süleymaniye'ye dönebilir denilir.
16 Kasım 1925 tarihinde uluslararası güçler Türkiye ile Irak arasında belirlenen sınırı resmi olarak kabul eder, böylelikle Güney ve Kuzey Kürdistan birbirlerinden koparılır. Haziran 1930'da İngilizler ile Irak hükümeti arasındaki anlaşma resmi olarak kabul edildi. Böylelikle İngilizler Irak'ın bağımsızlığını kabul etmiş oldular. Kürtler ise İngilizlerin politikalarını hiçbir zaman kabul etmediler. Berzenci 20 Mart 1925'te Milliyetler Cemiyeti'ne göndermiş olduğu mektupta kendisini Kürdistan Kralı olarak ilan ederek Kürdistan'a bağımsızlık talebinde bulunur. Berzenci İngiliz ve Arap saldırılarına karşı 1932 yılına kadar direniş gösterir. 13 Mayıs 1932'de İngilizlere teslim olur. Daha sonra ise Şeyh Mahmud Berzenci 9 Ekim 1956 yılında Bağdat'ta hastanede iken yaşamını yitirir. Şeyh Berzenci'nin cenazesi Süleymaniye'de Büyük Cami'ye getirilerek cenaze namazı kılındıktan sonra, kendi dedesi Şeyh Kake Ehmedi'nin yanına gömülür.